Ya bak buradan görüyorsunuz. Burada sular geliyor toprağın altından. Burası bir harita gibi oldu. Kaydı. Yolumuz bunun 50 metre üstünde. Şuraya bakın ya. Ne hale geldi buralar ya. Vay anasını arkadaş. Ne yapacağız bilmem. Bak şimdi şurası bile kaydı buraya. Bayağı kaydı. Var. Biz de geziyoruz. Evet, gezerken de neredeyse ayağımızı da kıracağız yani.
Bu ev şu an kullanılmaz hale geldi. Ne kadar duracağı da belli değil. Günden güne her gün heyelan hareket halinde. Evimiz şu an yatmış durumda ama birkaç gün içerisinde tamamen yatacak herhalde.
Evet, biz de muhtar olarak bu yolları, buraları vatandaşa da yardımcı oluyoruz. Yolunu molunu yapmak için ama devamlı aynı şekilde. Şurada görüyorsun ev yatmış. Arabalara ulaşmak için bayağı uğraşmak lazım.
Bu yollara bakın ya. Yoldan çıkamıyoruz ya. Kaldık yollarda. Yüklü geliyoruz. Yolda tıkalı. Araba geçmiyor.
Ne olacak halimiz? Görüntü burada. Hiçbir kelimeye gerek yok. Burası anlatıyor zaten buranın ne durum.
Al köye göç edeceğiz, araba çıkmıyor. Yolun hali bu. Arabada göç yüklü. Çıkamadık, geri döneceğiz. İş güç zamanı geldi. Yapacak bir şey yok.
Oradan öbür taraftan.
2020 yılından beri arazimde, evimde heyelandan dolayı kaymalar oluştu. Yetkililerden 5 seneden beri herhangi bir şey alamadık. İlgi alamadık. Evime giden yolum kaydı. Evim şu an kullanılmaz halde, arazim kullanılmaz halde. Bakacak köyüne çıkarken yollar kullanılmaz halde, arabalar çıkmıyor, patinaj ediyor. Arabalar yıpranıyor. Yollar 2 ayda 3 ayda bir yapılıyor ama aynı şekilde tekrar bir daha bozuluyor. Gitmek için eve giden yol şu an kullanılmaz halde. Toprak yol şu an aşağı yukarı boyun seviyesi çökmeler var. Evet. Evime gitmek için yolları aşmam gerekiyor ama aşamıyoruz bir türlü.
Maceramız 2017'de başladı. 2017'de burada kaymalar oldu. O zaman da bildirdik yetkili yerlere. 2017, 18, 19, 20'de hızlandı bizim heyelanımız. 20'de de AFAD'a bildirdik. Her yere geldi baktılar. Burada araştırma yaptılar. 2-3 tane evimiz kullanılamaz hale geldi. Onları mühürledik valinin talimatıyla. 2021'de yolları diyelim 3 sefer yapıyorduk senede. Şimdi çıktı senede 23 sefere. Yani 2022, 23, 24'te hepten hızlandı. Yani 7-8 metre paralel olan yer 7-8 metre aşağı çöktü. Yani bizim burada durumumuz vahim. Burada ceyran direklerimiz birbirinden ayrıldı. 10 sefer yerlerini değiştirdik. Burada bize alternatif yolda program aldık dediler. Alternatif yolumuzun hızlanması. Bir an önce bizim buradan biri ölmeden, buradan bir araba kaymadan, vatandaş kaymadan bir an önce buradan bizim kurtulmamız gerekiyor. Onun için bir an önce alternatif yolumuzun Yapılmasını istiyoruz. Altlardan gelen sular var. Sular. AFAD'ın dediğine göre taş ocağının da etkisi var dedi AFAD. Vatandaşlar köye çıkması için şu anda iş güç zamanı. Adam gübresini getirecek, şeyini getirecek. Geliyor, görüyorsunuz. Vatandaş beni arıyor devamlı. Ben çıkamıyorum diyor. Ne yapacağım? Ben cumartesi günü yaptık. Yani benim de makinem, kepçem yok. Devamlı burada bekletsem. Yani biz de mağdur durumdayız. Bir an önce bu işe bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Büyükşehir iki sefer geldi baktı. Kızanlık dediğimiz mevki var. Oraya baktılar iki sefer. Olur dediler ama bizim şimdi projemiz daha yapılmadı. Proje aşamasında, yani projenin hızlanmasını istiyoruz. Buraya 10-15 tane mühendisler geldi. Derin sondajlar yapıldı. Ben de AFAD'ın dediğine göre, AFAD dedi ki burada büyük bir kütle var. Burası eninde sonunda gidecek. İnşallah dedi üstünde biri geçerken gitmez. Biz de diyoruz ki buna bir an önce bunu yapıp bizi mağdur durumdan kurtulmasını istiyoruz. Yani şimdi bizim köyümüzde burada Türkiye genelinde 1, 3, 4.5.1 deprem olsa burası kesin gider. Çünkü gideceğini söylüyor mühendisler. Burası gitti 3, 4 nokta şeyde yolumuz yok. Alternatif yolumuz kalmadı. Allah göstermesin, köyümüzde de birkaç tane ev yıkıldı. Bu adamlar kaldı evin altında. Biz bunlara nasıl yardım etmeye gideceğiz? Uzaydan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Yani buna bir an önce bu işe bir çözüm istiyoruz. Yani çözüm derken alternatif yolumuzu bir an önce yapılmasını istiyoruz.